Kanalıma tekrar hoş geldiniz değerli seyirciler. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmezden önce lütfen emeğe saygı olarak beğeni butonunu basmayı unutmayın. Bugün sabah programında Demet Akalın Beyonce'un Ike Park koleksiyonundan eşofman takımını tercih etti. Eşofman altı 1249 TL, eşofman üstü 1169 TL, body 729 TL. Kim daha iyi taşımış? Değerli takipçiler, fikirlerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim butonlarını açık tutarsanız ve videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.